Okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i anlamalıyız. Bu Kur'an-ı Kerim bize ne diyor? Hangi mesajları veriyor? Nasıl bir Müslüman olmamızı bizden istiyor? Kur'an-ı Kerim'i anlamaya da gayret etmeliyiz. Bunun için eğer vaktimiz müsaitse, ki herkesin vakti muhakkak müsaittir. Eğer ömrümüz müsaitse ki Resulullah Efendimiz beşikten mezara kadar ilim okuyun, son nefesiniz çıkmadan ilimi bırakmayın buyuran bir peygamberin ümmetiyiz. Kur'an-ı Kerim'i anlamak için Arapça okumak gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'in tefsirlerini bizzat kaynağından okuyarak anlamaya gayret etmeliyiz. Aleyke bi tilavetil Kur'an ve zikrillahi azze ve celle. Allah Teala Hazretlerinin zikrini çok yap. Evet, fezkurullâhe kesiran buyuruluyor ayet-i kerimede. Kur'an-ı Kerim'de çok yapılmasıyla emr olunan yegane emir Allah'ın zikridir muhterem müminler. Yani çok namaz kılın, çok oruç tutun, çok zekat verin buyurulmuyor. Ama fezkurullâhe kesira, Allah'ı çok zikredin. Yani Allah'ı çok hatırlayın. Bu çokluğun bir seviyesi yok. Bu çokluğun bir tavanı yok. Bu çokluğun bir çıtası yok. Ne kadar çok olabiliyorsa o kadar kişi kazançtadır. Allah Teala Hazretleri kalplerimizi gafletten muhafaza eylesin. Allah Teala Hazretleri summun, bukmun, umyun olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Kulaklarımızın sağır, gönül gözlerimizin kör, dillerimizin hayrı söylemekten ahras olmasından Mevla Teala Hazretleri bizleri muhafaza eylesin. Evet. Aleyke bi tilavetil Kur'an ve zikrillahi azze ve celle fe innehu zikrun leke fis-sema. Sen yeryüzünde Kur'an okursan, sen yeryüzünde Allah'ı zikredersen, semada da seni zikrederler buyuruyor Peygamber Efendimiz. Melekler de senden konuşur. Melekler de seni anarlar, rahmet melekleri. Sen Allah'ı andıkça, sen Kur'an-ı Kerim okudukça melekler de senin adını zikrederler, senden bahsederler. وَنُورٌ لَكَ فِي الْأَرْضِ, yeryüzünde de senin için nurdur, önünü aydınlatacak, yolunu aydınlatacak hem dünyada hem de ahirette herkesin zulmet içerisinde kaldığı, karanlıklar içerisinde kaldığı, sadece müminlerin iman nuruyla mahşer gününde yol aldığı o günde Kur'an-ı Kerim bizler için nur olacak muhterem müminler. Mevla Teala Hazretleri o günde, o zor günde, o çetin günde, sıratta, mahşerde, mizanda nursuz kalmaktan bizleri muhafaza eylesin. Önümüz her daim aydınlık olsun. Allah bizleri o günde hayırlı insanlarla birlikte yolculuk yapmayı nasip eylesin. Kultu ya Resulallah, Ebu Zer radıyallahu anh buyurdu ki ya Resulallah zidni. Takvayı tavsiye etti Resulullah Efendimiz. Kur'an-ı Kerim'in çok tilavet edilmesini, Allah'ın çokça zikredilmesini tavsiye etti. Dördüncü tavsiye olarak Resulullah Efendimiz buyurdu ki İyyâke ve kethrete dahki. İyyâke ve kethrete dihk. Çok gülmekten sakın. Çok fazla gülme. Çünkü fe innehu yumitul kalbe. Çok gülmek kalbi öldürür. Çok gülmek Allah'ı unutturur. Gaflete düşersin ve kalbin ölür. Kalbinin öldüğünden de haberdar olamazsın. Dünyadaki yaşam gayen, hayat sürmenin ana nedeni çok gülmek olduğunu zanneder insan. Gülmek için vesileler arar, gülmek için bir şeyler izler, gülmek için bir yerlere gider. Ama Resulullah Efendimiz buyuruyor ki aleyke iyyâke ve kesrete dihk. Çok gülmekten sakın çünkü kalbi öldürür. Fel yadhaku kalilen vel yebku kesira ayeti kerime. Az gülün, çok ağlayın. Lev ta'lemûne mâ a'lem ledahiktum kalilen ve lebekeytum kesira. Eğer benim bildiklerimi bilseydiniz buyuruyor Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, az güler, çok ağlardınız. Resulullah Efendimizin kahkaha ile güldüğünü sahabeler görmemiştir. Sesli güldüğünü sahabeler görmemiştir. Resulullah Efendimizin gülmesi tebessüm halindeydi. Resulullah Efendimiz yüzü asık bir insan değildi. Resulullah Efendimiz ruhu darlayan bir insan değildi. Onun huzurunda, onun meclisinde huzur vardı, sekinet vardı, saadet vardı ama gaflet yoktu muhterem müminler. Onun huzurunda, meclisinde neşe vardı, sürur vardı ama Allah'ı unutmak yoktu. Her şey ölçülü, mizanlı idi. وَيَذْهَبُ بِنُورِ الْوَجْهِ. Çok gülmek senin yüzünün, senin gönlünün, senin kalbinin nurunu giderir. O yüzden çok gülme buyuruyor Peygamber Efendimiz. Ebu Zer radıyallahu anh'a hususunda tavsiyesi, bizlere de ümmeti olarak, bizlere de umumen tavsiyesi olarak.
Kultu, Ebu Zer radıyallahu anh buyuruyor ki zidni ya Resulallah. Resulullah Efendimiz ona buyuruyor ki gulil hakka ve in kâne murran. Ne büyük bir tavsiye. Acı da olsa, kısa vadede sana zararı da dokunsa, menfaatine ve maslahatına bir takım engeller de çıkartacak olsa hakkı söyle. Hakkı söylemekten vazgeçme. Ve inkâne murran, acı da olsa. En büyük cihat buyuruyor Resulullah Efendimiz, en büyük cihat zalim bir sultanın, zalim bir hükümdarın, zalim bir yöneticinin karşısında hakkı söylemektir. Yani candan olmak var, serden geçmek var, başı feda etme söz konusu. Belki dünyevi bütün kazançları kaybetme adına bir zalim hükümdar karşısına dikilip de hakkı söylemek en büyük cihattır. Aksi de, aksi de hakkı söylememek de dilsiz şeytandır buyuruyor Peygamber Efendimiz. Hakkı söylemek ve inkâne murran. Ashab-ı Kehf'i hepimiz biliyoruz muhterem müminler. Kehf suresi var. Kıyamet gününe kadar Nazm-ı ilahide asla tahrif edilmeksizin, noktası dahi değişmeksizin hepimizin okuyacağı, şanını yücelteceğimiz Kehf ashabının tek bir ameli var. O da zalim hükümdarın karşısında, ilahlık taslayan Roma İmparatorunun karşısında sen aciz bir insansın, yerleri ve gökleri yaratan Allah'tır, bizler de onun kuluyuz şeklinde haykırmaları dolayısıyla, o hakkı ifadeleri dolayısıyla Mevla Teala Hazretleri onların şanını yüceltmiştir. Değil mi? Ölümü göze almışlar, zindanı göze almışlar, evlattan geçmeyi, serden geçmeyi, diyardan geçmeyi, makam mevki rütbeyi kaybetmeyi göze almışlar ama hakkı ve hakikati söylemişler. Mevla Teala Hazretleri de onların şanını hem dünyada yüceltmiş hem de kıyamette onlara mertebe nasip etmiştir. Kultu zidni kâle la tehaf fillahi levmete laim. Ebu Zer radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun, ne kadar güzel nasihatleri duymamıza vesile olmuş. Bütün sahabeler de bu şekildedir. Yani sahabeler dahi bizler Peygamber Efendimiz'e soru sormaktan çekinirdik. Onun heybetinden, vakarından dolayı meclisinde kafamızı kaldırıp da onun mübarek suratına bakma cesareti gösteremezdik. Bazen dışarıdan, çölden bedevi dediğimiz, yani ümmi olan bir takım insanlar gelir, gelir basitlikle Resulullah Efendimizin huzurunda ona sorular sorarlardı. İslam'dan sorarlar, imandan sorarlar.
Çeşitli Resulullah Efendimizin o heybetini yaşamayan, onunla pek fazla mücalese etmemiş, oturmamış, zamanı geçirmemiş o insanlar Resulullah Efendimiz'le ilk karşılaştıklarında sorular sorarlardı. Bu durum bizim çok hoşumuza giderdi. Onlar soru sordukça bizler de Resulullah Efendimiz'den nasihatler, tavsiyeler, hükümler, hadisler duyma şansını yakalardık diyor. Sahabeler diyor bunu. İşte bizler de onun ümmeti olarak bin dört yüz küsür sene sonra Ebu Zer radıyallahu anh'ın bu sorularından şurada nasipleniyoruz. La tehaf fillahi levmete laim. Allah'ın bir hükmü söz konusu ise, Allah'ın bir emri söz konusuysa seni eleştirecek olanların eleştirmesine aldırış etme buyuruyor Resulullah Efendimiz. Eğer bir meselede İslam'ın hükmü, İslam'ın emri söz konusuysa, eğer orada Allah'ın rızası varsa, varsın seni eleştirsinler, varsın seni tenkit etsinler, varsın seni dışlasınlar, hiçbirini aldırış etme diye Ebu Zer radıyallahu anh'a Resulullah Efendimiz tavsiye ediyor. Mevla Teala Hazretleri bizlerin de bu tavsiyeler ile e, nasihat almayı ve o şekilde amel etmeyi Mevla Teala Hazretleri bizlere nasip eylesin. Bir hatim duası var. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbel Alemin. Okunan bir hatmi şerif, kırk bir Yasin-i Şerif, bir Mülk Suresi, Kıyamet Suresi ve kelime-i tevhidlerden hasıl olan sevabı, evvelen bizzat Hace-i Kainat Fahri Alem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aziz, pak ruhu tayyibelerine hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin hasıl olan sevabı Adem Aleyhisselam'la Resulullah Efendimiz arasında gelmiş cümle peygamberlerin ruhlarına, cümle evliyanın ruhlarına, muhaddisin, fukaha, kurra, tullab ve bil cümle-i hamele-i Kur'an'ın ruhlarına, şu camide el açmış amin diyen cemaatimizin cümle geçmişlerinin ruhuna, hassaten hatim sahibi Mustafa Erciyas kulunun ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Makamlarını âli eyle, mekanlarını cennet eyle, kabirlerini purnur eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizler de onların haliyle hallendiğimizde bizlere hüsnü hatimeler ihsan eyle. Senin katına iman ile, İslam ile razı olduğun bir kul olarak gelmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.